Merhaba dostlar, sevgili kardeşlerim, günlük hayatımız içerisinde birçoğumuzun sık sık yaşadığı problemlerden bir tanesi baş ağrısı. Ya adam görüyorsun, ne oldu? Ya başım ağrıyor, o başım çatlayacak falan. E ilaç içtim, ilaç da içtim. Sürekli bazı insanlar ilaç içe içe artık o ilaca karşı vücut e, bir bağışıklık kazanıyor. E, ilaç da bir reaksiyon göstermiyor. Anladın mı? Ha içmeyeceğiz mi? İçeceksin tabii. Doktora gideceksin, tedavini olacaksın. Ama bir Müslüman olarak maddi bütün sebepleri yerine getirdikten sonra arkadaşlar Allah'a sığınır, tevekkül ederiz. Rabbimizden şifa dileriz. Şifa duaları okuruz. Bak, baş ağrısı için tavsiye edilen dualar var. Ben özellikle bunu radyo ve televizyon programlarımızda paylaştım. Çok kardeşlerimizle, dinleyicilerim, izleyicilerim bilirler. Ondan sonra bu dualardan çok istifade eden kardeşlerimiz var. Çok istifade edenler var. Özellikle böyle çalışan kardeşlerimizin, hocam ya bütün günüm zehir oldu diyor ya. Veya yaşam kalitesini çok minimum asgari seviyelere düşürmeye neden olan bir ağrı, baş ağrısı kötü bir şey, Allah vermesin. Böyle bir durumda kardeşler tedavimizi, ilacımızı tabii ki de uygulayacağız, tedavi olacağız, ilacımızı alacağız, kullanacağız. Ama bir de dua edeceğiz, değil mi? Şimdi bazen böyle stresli durumlarda, ondan sonra kafaya takılan bazı düşünceler sebebiyle ortaya çıkabiliyor bu baş ağrısı. Ya ilaç kullanımına götürecek kadar e, dayanılmaz hale geliyor. Bu dinmek bilmeyen bir baş ağrısı varsa, bakın dikkatli dinleyin lütfen. Çok önemli bir dua söylüyorum size. Dinmek bilmeyen bir baş ağrınız varsa ve Hüseyin hocam ben bu durumdan kurtulmak istiyorum diyorsanız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı yöntemleri, bazı manevi reçeteleri var. Bak bu reçetelerle meşgul olun. Biiznillahi teala fayda görürsünüz. Eğer altında yatan çok ciddi başka bir problem yoksa, ki bunun için burada parantez açıyorum, e, mutlaka bir doktor tedavi şart, onu söyleyeyim baştan. Daha sonra eğer altında yatan ciddi bir problem yoksa baş ağrısına iyi gelen öncelikli yöntemler arasında bu dualar, bahsedeceğim dualar yer almakta. Mesela sabah uyandın. Oo, başın çatlıyor. Hocam kafam böyle diyor, davul gibi oldu ya. Allah Allah, duramıyorum ağrıdan. Kafamı kaldıramıyorum yastıkta. Gözlerimi açamıyorum falan. Bak bu ağrıyı böyle daha erkenden önlemek için şifa ayetleri var. Şifaya vesile olan sureler var. Bunları okuyun arkadaşlar. Ondan sonra evden çıkın.
Allah'ın izniyle bi iznillahi teala şifa bulursunuz. Tabi bazen o baş ağrısı başka bir hastalığın tetikçisi oluyor. Dediğim gibi mutlaka doktor ve tedavi çok önemli. Bunu hani şey düşmüyorum yani bunun etkisini yadsımıyorum. Yadsıyamayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem baş ağrısı, ateş ve bundan başka ağrılara karşı şu duayı okur ve tavsiye edermiş. Bismillahil kebir. Ne'udhu billahil azim min şerri irkin na'arin ve min şerri harrin nar. Bak çok güzel bir dua biliyor musun? Bir daha okuyayım mı? Bismillahil kebir. Ne'udhu billahil azim min şerri irkin na'ar ve min şerri harrin nar. Bak bu duayı şöyle ellerini koyacaksın başına, bu duayı okuyacaksın. Ondan sonra bir elini yüzünü yıkayacaksın. Bu duayı yedi defa okuyun ama tekli sayılarda. üç, beş, yedi tavsiye edilen rakamlar. Hüseyin hocam bu duanın manası nedir? Şudur. Büyük Allah'ın adıyla zonklayan her damarın şerrinden ve cehennem ateşinin hararetinden, şerrinden yüce Allah'a sığınırız. Tirmizi'de hadisi şerif ha bu. Peygamberimizin Hazreti Ali'ye şöyle buyurduğu da tavsiye ediliyor başka bir hadisi şerif. Diyor ki ya Ali, başın ağrıyınca elini başına koy. Haşr suresinin sonunu lev enzelna'dan itibaren oku. Efendimizin Haşr suresinin bu kısmını okuduğu zaman mübarek elini mübarek başına koyduğu ve ölüm hariç her hastalığa şifadır buyurduğu kardeşlerim bildirilmiştir. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dördüncü ayet. Lev enzelna'dan itibaren. Nasıl okunur? Bismillahirrahmanirrahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Huvallahu lezî la ilahe illa hu el melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis semâvâti vel ardı ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azim. Allah'ım şifa ver ya Rabbi dersiniz. Tamam. Bak bu duayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye nakletmiş. İlk okuduğum dua ile beraber. Bu dua ayrı. Bismillahil kebir, ne'udhu billahil azim min şerri irkin na'ar ve min şerri harrin nar. Bu dua da var. Buna ilaveten de kardeşlerim Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'e dedi ki başın ağrıyınca elini başına koy ve Haşr suresini lev enzelna'dan itibaren oku. İnşallah bu bahsi okudum ya az önce. Bu dua. Beraberce inşallah böyle okumuş olalım diye ben de tilavet ettim. Başınız ağrıdığında siz de bu dualarla meşgul olun kardeşlerim. Allahu Teala bütün hastalarımıza şifalar versin. İnşallah. Bu dualar çok meşhur dualardır ha. Bu dualarla meşgul olup fayda gören kardeşlerim yorumlara yazın. İhtiyacı olan diğer kardeşlerimize teşvik olsun inşallah. Allah'ım görünür görünmez kazalardan, belalardan, hastalıklardan, musibetlerden muhafaza eylesin kardeşlerim. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.